Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar Aternos'tayız. Neden mi? Çünkü dün denedim ve server'a girmedi. Kesin sizde de öyle olmuştur. Yani araştırmadım. Ama önceden biliyordum. Nedense bunu o videoda düşünememişim, akıl edememişim. Neyse. Geliyoruz server'a, yani Aternos'a girdik tekrar. Operatörler diyoruz. Buraya adınızı yazın. İstediğiniz bir oyuncunun adını yazın ama o operatör olacak. Sonra tekrar oyunculara tıklayın. Güvenilir listeye yazın bir de şuraya. Tekrar tıklayın. Bakın burada bu adı da oyuncu banlanır. Yani ban yer. Mesela ben kendi adımı şey yaparsam asla giremeyeceğim. Banlanan ipler diyor. Bunu hiç bilmiyorum. <clears throat> Ama bence hiç denemeyin. Neyse işte buraya yazdım ben kendi adımı. Buraya da yazdım. <clears throat> Çıkacağım işte. Oyuna giriyorum. Çoklu oyuncu dedim. Benim burada serverlerim var. Bir şey olsun. YouTube Ömür 2'ye gireceğim ben. YouTube Ömür bu Game Mode olmalı. He, neden giremedim? Onu da şey yapacağız. Daha açmadım sunucuyu. Sunucuyu açalım. Sunucuyu başlat dedim. Bir de şimdi girmezse ben 3-5 defa giriyorum. Yani şey yapıyorum. Böyle tıklıyorum, girmiyor. Tıklıyorum, girmiyor. Tıklıyorum, girmiyor. Daha açılmadı server. Onu da söyleyeyim. Neden açılmadı? Hiçbir fikrim yok. Açık mı acaba server? Yenileyelim. İptal diyelim. Oyun kapansın, açılsın. Tamam. Neden olmadı? Ne yaptım ki ben? Allah Allah arkadaşlar. He, giriyor, durun durun. Tamam, açılıyor.
Sıkıntı çıkabiliyor nedense bazenlere ama giriyor mu? Giriyor. Şimdi girecek birazdan. Evet. Zaten girdi. Arkadaşlar Discord sunucuma gelmeyi asla unutmayın. Discord sunucuma gelenlerle birlikte videolar çekebilme şansımız var. Şu an mesela benim mahallede bir tane arkadaşım var. Ensar diye. O geldi Discord sunucuma. Onunla birlikte oyunlar oynayabiliriz. Siz de gelirseniz sizle de oynarım. Neyse. Hatta videoda olabilir. Şu an açık. Zaten daha demin sesi duydunuz. Ben şimdi geliyorum. Bunu kopyalayayım. Adresim var zaten. Çoklu oyuncu diyorum. Video 3 dakikalık. <laughs> Ama sevinirim yani bunun hızlı olmazsa. Online diyor bakın. Şimdi ilk denemede girmeyebilir ya da girebilir. Ben de girdi. Daha demin hemen video çekeyim dedim. Aha. Bir kere daha yapıyoruz. Son bir kere daha yapacağız diye biliyorum. Bu hangisi durun? Sunucuya katıl dedim ya. Allah Allah. Neden şimdi böyle bir şey oldu ya? Kardeşim açılman lazım bak. Heh? Bakın demedim mi ben size 3-5 defa deneyin diye. Şu an arazi yükleniyor. Aha. Şimdi ekranı büyüttüm. Video ne güzel 5 dakikalık oldu. <laughs> Aha girdim. Bakın. Zombiler var. Aa! Time ses çekeyim bari.
İşte ağacımızı kıralım ve videoyu sonlandırmaya gelelim. Dün göstermedim. Yani gösteremedim, unutmuşum. Bu videoda gösterdim. Umarım işe yaramıştır. Zaten işe yarar eminim ki. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Güle güle.